Sun TV Haber Merkezi'nin hazırladığı yurt ve kent gündeminden oluşan ajandayla karşınızdayız. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Karaismailoğlu bir dizi inceleme ve temel atma töreni çerçevesinde Mersin'e geldi. Bakanın ilk durağı Çukurova Havalimanı oldu. Burada Mersin Valisi Ali İhsan Su, milletvekilleri il protokolü tarafından karşılanan Karaismailoğlu'nun ikinci durağı ise Mersin Limanı Genişletme Projesi temel atma töreniydi.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Karaismailoğlu bir dizi inceleme ve temel atma töreni çerçevesinde Mersin'e geldi. Bakan Karaismailoğlu'nun ilk durağı Çukurova Havalimanı oldu. Burada Mersin Valisi Ali İhsan Su, milletvekilleri ve il protokolü tarafından karşılanan Karaismailoğlu, havalimanı inşaatının yapımını üstlenen firma yetkililerinden briefing aldı. Basına kapalı gerçekleşen bilgilendirmenin ardından bir konuşma yapan Karaismailoğlu, Türkiye'nin 19 yıldır büyük bir ulaştırma ve haberleşme hamlesi gerçekleştirdiğini söyledi.
Mersin ilimizi bölgesinde ve Doğu Akdeniz çanağında ulusal ve uluslararası düzeyde ulaşım, deniz ticareti ve nükleer enerji merkezi haline getirmek yolunda şimdiden önemli aşamalar kaydettik. Havaalanının altyapı inşaatına 2017 yılının başında başladık. Bugüne kadar %92.3 oranında fiziki gerçekleşme kat ettiğimiz çalışmalarımız inşallah yıl sonuna kadar tamamlamayı planlıyoruz. Çukurova Havalimanı'na şehir merkezlerinden kara ve demiryolu ulaşım sağlanması için Karayolları ve Demiryolları Genel Müdürlüklerimizle birlikte Altyapı Yatırımları Genel Müdürlüğümüzle koordineli bir yoğun bir çalışma yürütüyoruz. Çukurova Havalimanımızın demiryolu bağlantısında önümüzdeki günlerde de başlayacağız. Mersin, Adana, Osmaniye, Gaziantep hızlı tren hattımızdan yapılacak bağlantı ile raylı sistemle olan bağlantı da çözülmüş olacaktır. Yani dört başı mamur Çukurova'ya yakışan uluslararası bir havalimanımız olacak.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Mersin Limanı'nın genişletilmesi amaçlı temel atma töreninde önemli açıklamalarda bulundu. Karaismailoğlu, dünyanın en iyi 10 ekonomisine sahip ülkelerden biri olmak adına daha güvenilir yürüyoruz artık. Limanlarımızın sayısı bir bir artarken çağa uygun tersanelerimizde gemi inşası kapasitemizi genişletiyoruz. Mersin Limanımızın genişletilme çalışması tüm halkımıza hayırlı uğurlu olsun dedi.
Mersin Uluslararası Limanı Doğu Akdeniz Terminali ikinci fazı genişletme projesi temel atma töreninde sizlerle birlikte olmaktan dolayı mutluluğumu ifade ediyor. Hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum. Attığımız her temelle, hizmete açtığımız her projemizle, 4000'e yakın şantiyemizde hızla tamamlamakta olan her işimizle hayal ettiğimiz geleceğe koşar adım yürüyoruz. Öyle ki ülkemizin yükselişte olan Avrasya bölgesinde lojistik bir süper güç olduğunu göğsümüzü gere gere ifade edebilir duruma geldik. 2007-2020 yılları arasında Mersin Uluslararası Limanı'na 1.2 milyar doların üzerinde yatırım yapıldı. Sadece ülkemiz için değil, Irak, Suriye ve diğer komşu ülkelerle olan ticarette kritik işlevi olan limanımız, sektörün ihtiyaç ve taleplerine cevap vermek üzere sürekli olarak genişletilmekte ve kapasite artırımına gidilmektedir. Mersin Limanımız genişletme projesiyle güneyde toplam 800 metrelik rıhtıma sahip olacak ve 400 metrelik 2 mega geminin yanaşmasına uygun hale getirilecektir. Sözlerimi bu duygularla noktalarken projemize yaptıkları katkıdan dolayı yerli ve uluslararası dünyadaki düzeydeki özel sektör temsilcilerine, bakanlığımızın ilgili birimlerine ve tüm katılımcılara şahsım ve bakanlığım adına şükranlarımı sunuyorum.
Mersin'in sembolü olan Atatürk Parkı'nın konteyner limanının genişletilmesi kapsamında önünün betonla doldurulacak olmasından dolayı CHP Mersin Milletvekilleri Ali Mahir Başarır, Cengiz Gökçel, Alpay Antmen, CHP İl Başkanı Adil Aktay, DİSK üyeleri ve sivil toplum örgütleriyle birlikte bir protesto eylemi yapıldı.
Mecliste şunu söyledim. Ben yatırıma, limana karşı değilim. Ben talana ve soyguna karşıyım. Mersin'le ilgili bir tasarruf olacaksa Mersinli'ye sorun. Mersin'e sorun. Bir firmayı zenginleştirmek için denizimizi doldurmayın. Biz Mersin'in talan edilmesini, doğasının, çevresinin katledilmesine karşıyız. Buradan Cumhurbaşkanı'na bir kez daha sesleniyorum. Mersin'den elini çek. Mersin'den elini çek. Biz Mersin'i beton olarak görmek istemiyoruz. Benim babam burada denize girdi. Ben burada denize girdim. Çocuklarımın, torunlarımın da burada denize girmesini istiyorum. Burada büyümesini istiyorum. Sizden bir isteğim var. Eğer ki bu kirli adımlara devam ederlerse tüm Mersin gerekirse 365 gün bu parkta yatacağız. Söz mü?
Gerekirse tüm Mersin dozerlerin, greyderlerin önüne yatacağız. Söz mü? O zaman bakana buradan bir şey söyleyelim. Çayını iç, kahveni iç, Ankara'ya dön Sayın Bakan.
Mezitli ve Yenişehir ilçeleri arasında kalan Kaleköy'ünde hazineye ait 260 bin metrekarelik alanın TOKİ tarafından yapılaşmaya açılmak istenmesi yarım asır ötede narenciye üretimi yapan çiftçilerin büyük tepkisine sebep oldu.
Mezitli ve Yenişehir ilçeleri arasında kalan Kale Köyü'nde hazineye ait 260 bin metrekarelik alanın TOKİ tarafından yapılaşmaya açılmak istenmesi yarım asırdır yörede narenci üretimi yapan çiftçilerin tepkisine neden oldu. Üreticiler seslerini duyurabilmek için Mersin Çevre ve Doğa Derneği öncülüğünde ellerindeki narenciye ürünleri ve zeytin dallarıyla Gazeteciler Cemiyeti önünde eylem yaptı. Çocukların ve köylü kadınların da katıldığı eylemde üreticiler ve çevreciler tarımın kalesi Kaleköy düşerse kale düşer, tarım biter şeklinde pankartla ağacımıza sarılalım, ağacımızı koruyalım. Tarımın kalesini yıktırmayız. 20 bin ağaç kesiliyor. Betonlaşmaya hayır. Kentimize nefes aldıran akciğerlerimizi ranta teslim etmeyiz. Toprak bizim hem işimiz hem aşımız. Aşımıza beton döktürmeyiz dövizleri açtı. Merçet Başkanı Sabahat Aslan, Mersin'in son günlerde çevreye yönelik katliamlarla gündeme geldiğini hatırlatarak son olaraksa Kale Köyü'nün tarım ve ormanlık alanlarının yok edilmeye çalışıldığını söyledi.
Dün 100. Yıl Tabiat Parkı, Atatürk Parkı ve bugün Kaleköy'ünün tarım ve ormanlık alanlarının yok edilmeye çalışıldığını görüyoruz. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı çok usulsüz ve insanları yoksulluğa sevk edecek bir plana evet demiştir. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Mersin'de bulunan yerel yönetimlerin, meslek odalarının ve bölge halkının görüşünü almaksızın bu değişikliği yapmıştır. Ama bu değişiklik hukuka aykırıdır, planlama ilkelerine aykırıdır, şehircilik ilkelerine aykırıdır ve kamu yararına aykırıdır.
Mersin Üniversitesi Göç Araştırmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi tarafından düzenlenen ve çevrim içi olarak yapılan Mergöç buluşmaları devam ediyor.
Mersin Üniversitesi Göç Araştırmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi tarafından düzenlenen ve çevrim içi olarak yapılan Mergöç Buluşmaları devam ediyor. Geçtiğimiz hafta Mersin Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Çamsarı'nın katılımıyla ilki yapılan Mergöç Söyleşilerinin bu haftaki konuysa İçişleri Bakanlığı Göç İdaresi Genel Müdür Yardımcısı Doktor Gökçe Ok oldu. Mersin Üniversitesi Göç Araştırmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi Mart ve Nisan ayı boyunca sürecek Mergöç buluşmalarıyla göç alanında önde gelen akademisyenleri ve araştırmaları öğrencilerle buluşturuyor.
Adana'nın Kozan ilçesinde okula gitmek için evden çıkan 10 yaşındaki 3. sınıf öğrencisi İsmail Efe Demiryürek servis aracının çarpması sonucu hayatını kaybetti. Kaza anı güvenlik kameralarına böyle yansıdı.
Adana'nın Kozan ilçesinde okula gitmek için evden çıkan 10 yaşındaki 3. sınıf öğrencisi İsmail Efe Demiryürek, servis aracının çarpması sonucu hayatını kaybetti. Kaza anı güvenlik kameralarına yansıdı. Alınan bilgiye göre kaza sabah 8 sularında Ağlıboğaz Mahallesi, Ağlıboğaz Mezarlığı mevkiinde meydana geldi. Şehit Murat Özkozanoğlu İlköğretim Okulu 3. sınıf öğrencisi İsmail Efe Demiryürek okula gitmek için evlerinden çıktı. Evin yakınında bulunan bakkaldan meyve suyu aldı. Daha sonra yoluna devam ettiği esnada küçük çocuğa Mehmet Gül yönetimindeki özel öğrenci servis aracı çarptı. Çarpmanın etkisiyle yaralanan çocuk çevredeki vatandaşların yardımıyla Kozan Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Yapılan tüm müdahalelere rağmen İsmail Efe Demiryürek kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Sürücü Mehmet Gül ise polis tarafından gözaltına alındı.
Bir evlat trafik kazası geçiriyor. Baba evladın okuduğu üniversitede öğretim görevlisi. Isparta'dayız. Üstelik bu baba evladının cenaze namazını kıldırmak zorunda.
Isparta'da minibüsle otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen kazada ağır yaralı olarak kaldırıldığı hastanede hayatını kaybeden üniversite öğrencisi Muhammed Emin Okudan'ın cenazesi toprağa verildi. Muhammed'in cenaze namazını Süleyman Demirel Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde öğretim üyesi olarak çalışan babası Profesör Doktor Rifat Okudan kıldırdı. Muhammed Emin Okudan'ın babasıyla aynı üniversitede İlahiyat Fakültesi 4. sınıf öğrencisi olduğu öğrenildi.
Ve Tarsus'tayız. Mersin'in Tarsus ilçesinde ambulansla otomobil çarpışması sonucu bir kişi yaralandı. Kazayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Mersin'in Tarsus ilçesinde ambulansla otomobil çarpışması sonucu bir kişi yaralandı. Alınan bilgiye göre D400 karayolu Yeşil Mahalle kavşağında meydana gelen kazada ambulans Tarsus Devlet Hastanesi'ne hasta götürürken kavşakta otomobille çarpıştı. Kazada ambulans içerisinde refakatçi olarak bulunan yabancı uyruklu bir kişi yaralandı. Kazada her iki araç da hasar görürken yaralının durumunun iyi olduğu öğrenildi. Olayla ilgili soruşturma ise devam ediyor.
Mersin'de Nevruz Bayramı öncesi terör örgütü PKK-KCK'ya yönelik düzenlenen operasyonda eylem hazırlığı içerisinde oldukları iddia edilen 14 kişi yakalandı.
Mersin'de Nevruz Bayramı öncesi terör örgütü PKK-KCK'ya yönelik düzenlenen operasyonda eylem hazırlığı içinde oldukları iddia edilen 14 kişi yakalandı. İl Jandarma Komutanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre PKK-KCK silahlı terör örgütünün faaliyetlerinin engellenmesi ve deşifre edilmesi amacıyla yapılan çalışmalarda Akdeniz, Toroslar, Yenişehir, Tarsus ve Silifke ilçesinde 14 kişinin 21 Mart Nevruz Bayramı öncesi eylem ve etkinlikte bulunacağı, milis ve işbirlikçi faaliyetler yapacağı tespit edildi. Bunun üzerine Mersin Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde İl Jandarma Komutanlığı ekipleri belirlenen adreslere eş zamanlı operasyon yaptı. Operasyonlarda 14 kişi gözaltına alınırken adreslerde yapılan aramalarda çok sayıda dijital malzeme ve doküman ele geçirildi.
Ve Adana'dayız değerli izleyenler. Adana'da silahlı yağma ve fuhuş yaptırmak suçundan 2015 yılında 41 yıl 6 ay 15 gün hapis ve 50.335 lira para cezası alan kadın hükümlü saklandığı gardıropta yakalandı.
Adana'da silahlı yağma ve fuhuş yaptırmak suçundan 2015 yılında 41 yıl 6 ay 15 gün hapis ve 50.335 lira para cezası alan kadın hükümlü saklandığı gardıropta yakalandı. Hükümlü kadının yakalanmamak için sürekli saç rengini ve yaşadığı yeri değiştirdiğini tespit eden polis, hükümlü kadının Adana'da annesinin evine geleceğini belirleyerek ev etrafına pusu attı. Polis Cemile Ağa'nın annesinin evine girdiğini görüp bir süre bekledikten sonra eve baskın yaptı. Ancak anne kızının evde olmadığını öne sürdü. Polis evde yaptığı aramada hükümlü kadını gardırobun içinde buldu. Cemile A. emniyete götürülüp işlemlerinin ardından adliyeye, daha sonra da cezaevine götürüldü.
Ve Mersin'deyiz. Mersin'de tefecilik yaptıkları iddiasıyla gözaltına alınan 6 kişiden ikisi tutuklandı.
Mersin'de tefecilik yaptıkları iddiasıyla gözaltına alınan 6 kişiden ikisi tutuklandı. Yaklaşık 2 ay süren teknik ve fiziki takibin ardından Mersin Merkez ve Erdemli ilçesinde 7 ev ve 5 ayrı iş yerine operasyon düzenlendi. Emniyetteki ifadelerinin ardından adliyeye sevk edilenlerden 2 kişi tutuklanırken diğer 4 şahıs adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Antalya'dayız. Antalya Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü'nde görevli 26 yaşındaki kadın polis, tır ve kamyon gibi yük taşıyan ağır tonajlı araçların denetlenmesinden sorumlu.
Antalya Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü'nde görevli 26 yaşındaki Banu Kırdıoğulları, tır ve kamyon gibi yük taşıyan ağır tonajlı araçların takograflarını inceleyerek sürücülerin hız ve mola yapmadığını denetliyor. Türkiye'deki ağırlık denetim istasyonlarında nadir rastlanan bu durum için sürücüler de şaşkınlıklarını gizleyemiyor. Araçları kontrol ederken sürücülerin kadın polis memuru görünce davranışlarında değişme olduğunu aktaran Kırdıoğulları, önce baka kalıyorlar, şaşırıyorlar açıkçası. Türkiye'nin birçok yerinde yük taşıyan araçları denetleyen bayan polislerimiz çok fazla yok ve temkinli davranıyorlar, daha kibar oluyorlar dedi.
Burada aracı durdurup önce muayene, sigorta ve aracın diğer eksikleri varsa buna bakıyoruz. Sonrasında burada asıl amacımız bizim burada takografları incelemek. Önce bir şöyle bir kalıyorlar, şaşırıyorlar açıkçası. Çünkü Türkiye'nin birçok yerinde böyle aktif olarak özellikle karayollarında ve hani böyle yük taşıyan araçları denetleyen bayan polislerimiz çok fazla yok. O yüzden bir şaşırıyorlar ve temkinli davranıyorlar.
Askerdeyken çavuş arkadaşının günlük yazmasından etkilenen Fikret Bıçakçı, 1970 yılından bu yana onlarca defter ve kalem tüketmiş.
1970 yılında askere giden Fikret Bıçakçı askerlik hizmetini İstanbul'da tamamladı. Askerdeyken çavuş arkadaşının günlük yazmasından etkilenen Bıçakçı, vatani görevini tamamladıktan sonra her gün yaşadıklarını, hatıralarını ve anılarını kendisi de yazmaya başladı. Geride kalan 50 yıl süre zarfında onlarca defter ve ajanda bitiren Fikret Bıçakçı, tek bir günü bile atlamadan her gün günlük yazdı. Hayatında bir kez ameliyat olduğunu ve 3 gün boyunca hastanede kaldığını söyleyen Bıçakçı, 3 günlük sürede kendisi söyleyip bir yakınına yaşadıklarını yazdırdı. Ölüm döşeğinde bile günlük yazdığını belirten Fikret Bıçakçı, askerdeyken arkadaşımdan etkilendim. Askerden dönüşte ben de günlük tutmaya başladım. Ömrüm yettiğince de yazmaya devam edeceğim dedi.
İstanbul'da bir arkadaş, çavuş arkadaş Yaşar Ertem diye biriydi. Bu böyle not tutardı, önemli şeyleri yazardı. Ona imreserdim. Ben de askerden dönünce başladım. 50 senedir böyle defter tutar. Hayatımın en ince noktalarını hatırama yazarım. Günlük, günlük yazarım.
Ve sırada günün önemli spor gelişmeleri yer alıyor değerli izleyenler.
Sinem Akarsu Handbol sezonu Kadınlar 2. Ligi B grubu mücadelesinde grubun iki güçlü takımı Mersin Büyükşehir Belediyesi ile Karaman Minik Atalım karşı karşıya geldi. Mersin Büyükşehir Belediyesi maçı 24-22 kazanarak sezonun ilk maçını kazanmış oldu. Kızlar ikinci maçında İzmir Gençlik Hizmetleri ile karşı karşıya gelecek. İkinci Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden Tarsus İdman Yurdu evinde Bayburt Özel İl İdaresi'ne 2-1 mağlup oldu. Ligdeki son 3 maçında berabere kalan Tarsus, 3 puan için çıktığı maçta mağlup olmaktan kurtulamadı. Tarsus İdman Yurdu 39 puanla ligde 11. sırada yer alıyor. Tarsus İdman Yurdu haftaya deplasmanda Serik Belediyespor'la karşılaşacak. Türkiye Voleybol Federasyonu 2. Lig Kadınlar Yarı Final maçlarına çıkan Mersin Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Kulübü gruptaki ilk galibiyetini aldı. İlk maçında Bahçelievler Belediyesi'ne 3-1 mağlup olan Mersin Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Kulübü ikinci maçta Elazığ Voleybol'la karşılaştı. Kızlar rakibini 3-0 mağlup ederek gruptaki ilk galibiyetini aldı. Mersin Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Kulübü son maçında Spor Lisesi ile karşılaşacak. Kızlar maçı kazanması halinde final grubuna yükselecek.
Sun TV Haber Merkezi'nce hazırlanan ajandayla karşınızdaydık. Yarın aynı saatte iyi haberlerde buluşmak ümidiyle esen kalın.